Bana bak. Vallahi yolarım tüylerini senin.
Ne oldu Sabri Bey? Bir terbiyesizlik mi yaptı?
Kim öğretti buna o lafı?
Tövbe! Kim örtecek? Bak geveze! Otur oturduğun yerde. Dayak geliyor ha. Islık da istemiyorum.
Söyledin mi Sedat Bey'e, uğrayacak mı giderken?
Söyledim efendim. Biraz sonra inecekler. Sedat Bey tıraş oluyordu. Serpil Hanım tamam dedi.
Ha. Bir yol gösterir de inşallah. Anlar o işlerden.
Anlamaz mı Sabri Bey? Paranın profesörü olmuş.
Korkumdan kimseye ders veremiyorum. Tığ teber kaldık gene.
Korkma Sabri Bey. Ver. Hı?
Ya ver. Söylemesi kolay. Tam ders sırasında maliye bir bastırsın.
Ben kapıdayım Sabri Bey. Merak etme. Çağır sen öğrencini. Paraya da sıkışma. Var Allah'a çok şükür. Ne zaman istersen tak, emrin olur.
İsteyeceğim biraz.
Canın sağ olsun.
Aferin kızım, hadi yesin mamasını, hadi güzelim. Hadi anne.
Ay. Ay. Of, öldüm Gül. Yaşlandım mıdır nedir? Ay, İn çık, nefes nefese kalıyorum vallahi. Of. Aman da aman aman, benim kızım mamalar mı yiyormuş? Ay. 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 Öf.
Yavaş, ayakkabılarını çıkar bari.
Basmıyorum Gül.
Serpil Hanımlara gideceğim ben de.
Ha, biliyorum, sordu seni. Ay, ha, Gül. Gündelikler 75 oldu Gül. 60'a çalışan yok artık.
Ben söyleyemem. Hadi kızım.
Vallahi ben söylerim. Herkes para diye kıvranıyor. Bak Sabri Bey bile yolsuz kaldı.
Hadi kızım, bayılttın ama hadi yavrum. Niye, ona ne olmuş?
Maliye bastı ya Gül. Ders de veremiyor defter açana kadar. <laughs>
Karısının tantanasından geçilmiyor. Kediye bir kilo ciğer alacaklarına vergilerini versinler.
Doğru dedim vallahi. Ay anacığım. Oy. Vay vay vay. Oy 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 oy. Öyle beleş yok. Aman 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 aman. Bu yenmez be.
Yapma şunu Cafer.
Ne var bunda? Babasının ağzı değersin mikrop mu kapar?
E kapar tabii. En tiksindiğim şey.
Ayıp ayıp. Sen de amma titiz oldun ha. Yabancı mıyız? Be kızım benim bucu bucu bucu. Ben müracaattayım Gül.
Tamam.
Hadi gel bakayım. Gel bakayım anne yettim.